Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Buff Dog oynayacağız. Backrooms'ta Buff Dog'dan kaçmaya çalışacağız. Ben bunu Roblox köpeği diyorum çünkü Roblox'ta çok vardı. Level 1'den başlayacağız. Herkes level 3'e kadar gelebildiğini, ondan sonra geçemediğini söylüyor. Atak ne lan? Atağa basınca ne oluyor? Anlamadım. Unit down burgers. Geri dön. 3 canımız var. Gememezsiniz. Okey dedik. Neyse. Level 1'i bitirdim ama ya. Ama level 1'i bitirdik. Bu kadar mı yani? Oyun bu kadar mıydı ya? Aha ananı. Aa, 1 lira isteyen maymun. 1 liram var mı? 1 liram var mı? 1 liram var mı? 1 liram var mı? Diyordu.
Var mı? 1 liram var mı?
1 lira. Vallahi o maymun 1 liram var mı diyor. Sen vurabiliyor muyum lan? Bu atak
Var mı? 1 liram var mı? 1 lira.
Senin. Lan 1 liracı.
Did I scare you?
Ananı satayım, ne yapıyorsun? Adam lan ne yapıyor? Lan 1 liram var mı, ne yapıyorsun? Lan çekil lan 1 liracı. Bir can gitti. Oğlum bu niye beni rahatsız ediyor 1 liracı? Ya 1 liracı çocuk. <laughs> Ya 1 liram var mı? 1 liram var mı? Ananın. Ne istiyorsun lan?
Var mı? 1 liram var mı? 1 lira.
Işıklar gidiyor, yine gelecek. Bu kadar mıydı? Lan sen yine mi geldin?
Var mı? 1 liram var mı? 1 lira.
Puşta bak. 1 liracı. Lan. Haha. Oğlum iyi misin 1 liracı? Oğlum 1 liracı niye kafayı yiyor? O ne lan? Oha balta.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ana.
Rude. Don't shoot me.
Amına kodum. Öldürdük lan. I need you too. 1 liracı. I'm sorry. 1 liracı. I'm sorry. De git lan. Abi 1 liracıyı öldürdük ya. Ananı
Şimdi sen nane yemedin mi?
senin. Özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. 10.000 dolar abi. Giga chat. Giga chat köpek yapma bana. Allahu Ekber. Oğlum 1 liracı öldü lan. Onu ben öldürdüm gerçi. Abi ben 1 liracıyı öldürdüm ya. Abi I need you too diyor. O ne demek bilmiyorum. İngilizce çok bilmiyorum. Lan. Aa.
Human, I expected you.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yapma. 10.000 dolar. Aha. Abi bu adam bana niye dalga geçiyor? Gerçi 1 liracı öldü. Abi balta daha verdi. Oğlum niye balta veriyor bu sürekli oyun bana? Abi 1 liracıyı öldürdük. Abi 1 liracıyı öldürüyoruz.
Human, I expected.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Seninle konuşacağım. Şimdi ona bile telif atarlar. Bir daha deneyeceğim. Aa 1 liracı. Ha 1 liracı git ya. Ya. Ya 1 liracı.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Abi bir şey yapmadım ya. Kaçamıyorum da oğlum. Oğlum. İnsan seninle konuşacağım diyor. Anlamadım, sadece kapı açıyorsun.
Var mı? 1 liran var mı?
Ya git lan. Bak kapıyı karardı iyice. Kim gülüyor oğlum? Lan 1 liracı sen niye kovalıyorsun beni? Öf, 1 liracı ya. Abi onu öldürmemedim. Seni öldürdüğüm için özür dilerim 1 liracı. 1 liracı seni öldürdüğüm için özür dilerim ya. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Abi 1 liracıyı öldürdüm lan. Yine mi geliyor köpek? Koşsak. Enerji var amına koyayım. Sana yalvarıyorum. I begging you. Begging you yalvarmak mı? Galiba. Öyle biliyorum ben ama. İşler kızışacak. Kapı çalıyor ya. Köpeği çağırıyor bu şerefsiz.
Greetings, human.
Al işte köpeği çağırdı. Lan şerefsiz 1 liracı. Kaç kaç sokağa girdim. Oha. Oha, bir tane kodu bana. La baltamı geri verse aslında ben bunu öldüreceğim. Ulan neden böyle yaptın lan? Sen böyle biri değilsin. Kapı çaldı, açalım. Sen misin lan bu? Seni öldürmek istiyorum bir daha. Atağa basıyorum da ölmüyor. Baltayı bulacağız. Balta neredesin?
Human, your time has come.
Ananın. Kaç. Çıkmaz sokak. Ya 1 liracı öldürdü bizi şerefsiz. Oğlum neden kötü oldun lan?
Var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Ha?
1 liran var mı?
Sen bir tek derdin 1 liracı mıydı lan?
1 liran var mı?
1 lira vermeyin diye arkadaşına sen ihanet eder misin lan?
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Piç. Piç seni. Kapatma lan suratımı. Ya ama yine kaçamıyorum, kaçamıyorum. Ne oldu diye kaçamıyorum. Yani bu kapılardan girip vuruyor. Aha ok gösteriyor. Aha hele şükür lan. Aha tabanca. 1 liracı gitti. Baltayla vurdum ya.
You actually killed me.
Sus lan. Kapıyı kıracağım. Döngü.
You actually kill me. Stop. Dur diyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ama fuck fuck. Öldürdüm ama. Bir can kaldı. Maymunu öldürdük. 1 liracı maymun. He is watching. Seni izliyorum. Aha, silah. I'm gonna kill you. Oğlum aslında kötü adam sen değildin. Hain olabilirdin ama senin tek istediğin 1 liraydı. O 1 lirayla ne yapacaktın? Kendine lollipop alacaktın. Ah 1 liracı, ah 1 liracı. YouTuber'lar seni neden sevmiyor 1 liracı? 1 liracı bana bak. 1 liracı maymun. Her videoda 1 liram var mı, 1 liram, 1 liram var mı diyor. Çok iyi ya. Her YouTuber'ın videosunda bakıyorum bu maymuna, hep 1 liram var mı diyor. Ben de demedi ama. Çünkü ben onu öldürdüm. Evet. I'm sorry. Bazen böyle şeyler yapmak gerek. Sürekli bunun cesedini koyuyor ki hani pişman olayım diye. Hani öldürdün onu. Sen ki aslında kötü adam sensin diyor bana. Evet. Bir bakın lan. Fotoğrafını koymuş. Yani duvara fotoğrafını at. Lan nereden vurdu bana? Son denemem. 1 liracı bana ihanet neden ettin söyle.
Var mı? 1 liran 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 var mı?
Konuşsana lan.
Var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran
Senle iyi dost olabilirdik 1 liracı.
var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran
Oğlum kafayı yedi 1 liracı. Hayır diyor. Sen peşinde koşuyorsun. Köpek peşinde koşuyor. Benim hiç arkadaşım yok galiba. Ananı senin. E kaçmama izin vermiyor ki. Bak beni dövüyor sonra geri kaçıyor. Oyunda koşsam bile hani yine yakalıyor yani.
Gaze upon me.
Abi her türlü yakalıyor ya. Kaçamıyorum ki. Yer yok. Çıkmaz sokak. Ve her dakika dövecek mi? Yani illa doğru kapıyı mı bulmam lazım? Neden sinirlisin? Gülsene o suratın gülse be. Şu suratın bir gülse lan. Hey şu somurtuk suratını çevir bakayım. Tamam çık. Onun gibi bir şey olsa mesela. Olmaz mı?
Behind you. He, begging iyiymiş, behindmiş. Behind ne demek lan? Gelecek bu arada yine. Son hakkım. Seni öldürmedim. Çünkü seni öldürürsem köpek daha çok sinirleniyor. Ok var. Hamburger. Aa, kazandım lan. Oğlum sonunda çıkışı bulduk lan. Üçüncü bölüme kadar geldik. Ben beğendim oyunu. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın.